Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte balonu en çok kafasına sektiren kazanır. Cezamız arkadaşlar biliyor musun?
Bir toz. Bir toz biber.
Bir toz biber, tatlı kaşığı. İnşallah bana gelmez.
Bir de arkadaşlar hani biz acı biberle su içmemizde challenge oynamıştık. Vallahi çok zordu. O
Arkadaşlar bu benim yeğenim. Yeğenim. Yeğenim.
Sana
Yeğenim sana.
Kuzenim al sana.
Bu da bizimle başlayacak arkadaşlar. Pardon yeğenim demişim. Bu benim
Kuzenim.
Kuzenim.
Kuzenim. O zaman arkadaşlar taş kağıt makas yapacağız.
Al bakalım. Arkadaşlar onunla beraber videoya devam edeceğiz.
O zaman videomuza geçelim.
Oy, ben şimdi
Hadi.
Taş kağıt makasla başlıyoruz.
Hadi ya.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
1-0.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Aa 1-1. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Lan arkadaşlar hadi sıra.
1-1 devam Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Makas.
Aa, iki. Taş. Taş kağıt.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ben başlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yalan söylüyorum.
Ben başlıyorum. Arkadaşlar ben başlıyorum.
Ben sayacağım. Hadi 3 2.
Arkadaşlar bir karışıklık oldu. Ben başlıyorum.
Çünkü arkadaşlar o yendi. Ben ilk defa kaybettim. Hadi başla. Şuraya geçiyorum.
1, 2, 3.
1 2 3 4 5 6. Hadi arkadaşlar şimdi ben
Kuzenim.
Başlıyoruz.
Say. 1, 2, 3, 4.
Ne? Bir sorun 4'ten devam. Şimdi 4 4
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
15, 15, 16 şimdi.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 20.
17, 20, 21. 21. Kazan. Arkadaşlar bu tur ben kazandım. 4 tur oynayacağız. Şimdi 5 tur oynuyoruz.
Dudaklarım çok dolgun.
Birincisini oynadık. Ben kazandım.
Dolgun dudaklar.
4 tane oynayacağız. Onu kazanan galibiyeti alır. O zaman ikinci tura başlayalım. Arkadaşlar başlıyor.
Başlıyoruz. Tam benim yaşımda yaptım arkadaşlar. Doğum günü hediyelerimde göstermiştim.
Hadi. Bir. Arkadaşlar bu beceriksizler yine de yapıyor.
Say.
1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar Asel Karol bana gösterdi. Çünkü Asel bana şey yok. Bir şey vurdu ben.
Ben bana mal deme, ben de sana mal derim.
Sus kız.
Bir tane çarpar.
Diyor.
Burada size bir şey anlatacağım.
Sus.
Abimin dişi iltihaplanmıştı arkadaşlar.
Evet.
Yanağı da şişti. O doktora gittiler annemle beraber. O da ilaç yazdı.
Neyse. Hadi 3, 2, 1.
2, 1. Yanağı şişmişti arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 4, 5, 5,
Yani bu nasıl şişmişti hem de. 5, 5.
10,
Arkadaşlar ikinci turda da ben kazandım. Woo, ben 10 yaptım. Abim de kaç yapmıştı?
5, 10,
Şu an 1-1 devam ediyoruz. O zaman ben yapıyorum. 1, 2,
2, 3, 1, 1, 1, 1, 1, ver, ver, ver. Arkadaşlar Asel bir yapmış hemen de. Bir şey yok. O zaman başlıyoruz. 3, 2, 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
1, 18. Bunu ben kazandım.
Üçüncü turda abim kazandı. Tamam, yeter lan.
Aa, o zaman öbür videomuza geçelim.
Öbür videomuzda mı? Öbür şeklimizde. Sıra bende arkadaşlar.
Öbür turumuza.
Turu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 9. Şimdi ben. Abi ben yaptıktan sonra 5. tura geçeceğiz ve final. O 1, ben 2. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 40,
10, 12, 13, 14, 17, 18, 9, 20, 22, 23, 24,
23, 24,
24, 25, 26, 26 yeniyorum. 3 tane ben yaptım. Aslında bir tane. Ama çok yoruldum. O zaman diğer tura. 3-1. Yeniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, el yaptı, el yaptı arkadaşlar. 12, 12, el yaptı, el yaptı. <laughs> Arkadaşlar el yaptığı için, hile olduğu için 12 yaptı. Şimdi ben yapıyorum.
Elimdeydi. Benim saçım kaşınmıştı bu arada.
Hayır, bilerek yaptım. Hatta oynuyordu, böyle yaptım bilerek. Şimdi eğer 12'yi geçersen, hayır, hayır, 12'yi geçersen, hayır, öyle bir şey yok, hile yok.
Bir tane daha yapayım. Ben bir tane daha. Ben bir tane daha yapacağım.
12'yi geçersen, Hasan yok öyle bir şey.
Yapacağım. Tamam.
12'yi geçersem eğer kazanıyorum ve videomuzun sonuna geliyoruz. Ama zaman az olduğu için başlıyorum.
Ben de buraya tarih yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Ocağa geçeyim.
Arkadaşlar şimdi sırada acı biberini ısıracağım.
O kadar da çok koymayacağım herhalde. Arkadaşlar şurumu hazırladım burada.
Arkadaşlar insaflı olun.
Şuralarımı hazırladım şimdi yiyorum.
Çok çok geç.
Arkadaşlar şimdi çok acım. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Yani Asel acısı geçsin. Asel yandı, şişti, patladı. <laughs> La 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 la. Kırmızı takım. Arkadaşlar burada aramızda Survivor izleyenler varsa videoyu beğensin. Bir de like atmayı unutmayın ve
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve
like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.